Şu anki geleneksel görüş insan medeniyeti yaklaşık 12 bin yıl önce ortaya çıkmış. Fakat 12 bin sene önceki insanlara benzer insanlar bundan yüz binlerce yıl öncesinde de vardı diyor. Yani neden aynı, hemen hemen aynı insan türü bu kadar uzun bir süre medeniyeti kuramamış diye merak uyandırıyor bu durum aslında. Bunların başını da Graham Hancock diye birisi çekiyor. Yani bu adam kısaca bugüne kadar bilinen antik uygarlıklardan çok daha eski ve çok daha gelişmiş bir kayıp medeniyet var diyor. En ilginci de Türkiye'de Göbekli Tepe diye bir bölgede antik kalıntılar bulunmuş. Geleneksel zaman çizgisine tamamıyla meydan okuyor. Sadece ve sadece çok gelişmiş yöntemler sayesinde o zaman böyle bir yapı inşa edilebileceğini öne sürüyor bazı arkeologlar. Ve Adaş, hazır mısın?
Evet.
Sandalyene sağlam tutun.
<laughs> Tamam, okay.
Bundan tam da 12 bin sene önce sandığımızdan çok çok daha gelişmiş medeniyetleri ortadan kaldıran bir olay olmuş. Ve ondan öncesi ve sonrası olmak üzere bildiklerimiz ortadan ayrılmış diye bir iddia var. Demek ki inanılmaz artık göktaşı mı veya başka bir doğal afet mi? Bu şekilde geçmişte bir takım yani dünyanın o anki insan uygarlığını ve çok çok gelişmiş, dediğim gibi şu anki geleneksel arkeologların düşündüğünden çok daha gelişmiş bir medeniyet varmış ve bu medeniyet ortadan yok olmuş. Tekrar hani reset olmuş sistem.